Şu köşeye koy.
Piknik vlog'a hoş geldiniz.
Ağacın dibine koy.
Bacılar iyisinizdir inşallah. Günlerden çarşamba.
Ağacın dibine kızım.
Bugün kandil, Mevlid kandilimiz mübarek olsun. Dualarımız kabul olsun. Pikniğe geldik de o dediğim yere gidemedik. Kapatmışlar herhalde şeyden dolayı.
Oraya koy yavrum hadi. Hadi gel bir yanaktan alayım.
Bu yangınlar oluyor onun için. Biz de buraya geldik işte.
He. Gel bir yanaktan alayım.
Kahvemizi içtik. Kahvaltıyı burada yapmadık. Evde yaptık.
Hadi oraya koy.
Birazdan işte şey yaparız. Şimdi babam çay demledi. Çay içeriz. Ondan sonra mangalımızı yaparız. Annem şeye uğradı. Pazara uğradı arkadaşlar. Domates yoktu. Bir de biber yoktu. Onu aldı. Ekmek falan aldık işte. Pide ekmek. Geldik buraya. Çocuklar da oynuyor. Can Muhammed sabah kahvaltı yapmadı. Ekmek verdik de eline yedi. Şunları aldık, göstereyim size. Şöyle arkadaşlar, o pide ekmek aldığımız yerde pazar kuruldu bugün. Şöyle annem domates aldı. Bakın. Ne kadardı anne kilosu? Ha? 15. Bir kilo mu aldın? Bir de şöyle bakın kapya biberlerden almış arkadaşlar. 30 liraydı değil mi kilosu? Bir kilo mu aldın? Ay ne güzel baksanıza. Bunu şey yaparız, mangalda pişiririz. Ben seviyorum bunu. Bakın şöyle. Bunları aldı arkadaşlar. Ha bir de şunu almış, jelepon. Jelepon mu bunun adı ne? Bunun kilosu ne kadardı? 40. Ne kadarlık aldın? Yarım kilo almış arkadaşlar. Şöyle bakın. Böyleydi. Arabanın bagajı niye açık? Kapatayım. Ay tek elimle yapamıyorum ha. Hı. Şöyle bakın, şu ileride su var da çeşme yerine bakın. Şöyle kapatmışlar, gördünüz mü? Öbür taraf olsaydı olurdu da işte. Hava da valla bulutlu, güzel yani. Şöyle yapayım da ha. Güzel havada. Ama bakın yine çok kirli buralar. Sabah namazında çıkardı bunu. Hemen gelir gelmez ilk işimiz kahve yapmak oldu. Kahvemizi içtik. Şimdi babam da çay demledi, çay içeriz. Kahvaltıyı geç yaptık. Aç değiliz yani daha. Şöyle yapayım da. Ne oldu Nefes?
Eşek arısını gördüm.
Eşek arısı mı?
Hı hı.
Okullar açılıyor ha Nefes, pazartesi. Maraton başlıyor.
Nerede? Nerede? Gitti.
Gitti oğlum, gitti.
Nerede?
Ha orada bak. Ay hep arı dolu ha buralar.
Ama çiçek de yok. Burada çiçek yok.
Abu anne arka, abu kocaman ha. Kızım o çiçek o eşek arısı, o farklı bir şey. O bal arıları çiçek yapıyor da. Bunlar korkma korkma, bir şey olmaz.
Anne ben korkuyorum. Korkuyorum.
Ben korkuyorum.
Korkma kızım.
Beni ısırır.
Sen Can Muhammed aldım arkadaşlar arabada. Böyle başladık. Acıktık, saat 4'ü geçiyor aynen, 5'e geliyor.
Ver bana.
Hadi verin. Ben de salatayı yaptım. Annem de etleri dizdi. Ay arı. Ay bismillah. Ay arı var biliyor musunuz? Eti çıkardık ya onun için. Şöyle burada kuşbaşılar. Ondan sonra orada tavuk. Şöyle salatamızı yaptım ben ama hani sulanmasın diye şimdi yapmadım. Pişirmeye başlasın ama aa iyi. Kapyadan da takılmış. Çok güzel oluyor onun közlemesi değil mi? Bak arıya bak. Ay. İnsan korkuyor ya. Can Muhammed. Ekmekleri keseceğim. Arkadaşlar bak size bir şey göstereceğim. Az önce biz böğürtlen topladık yedik bakın. Buralar hep böyle böğürtlen dolu. Aslında makas olsaydı keserdik de elimize batıyor. Hep yara oldu. Kesti elime bak. Bir de insan korkuyor yılan falan çıkar diye. Bakın göstereyim. Gördünüz mü? Şuralar bak hep dolu dolu. Ben şu olmamışları da seviyorum şimdi. Olmamışlar ya, olmaya yakın bak. Ekşi ekşi çok güzel oluyor bak. Bak gördünüz mü bak. Bir tabak topladım Can Muhammed'e nefese. Annem de he bir tabak topladı. Böyle var ya çok tatlı. Dur. Bal bal ama dikenli dikenli. Baksanıza. Bak. Gördünüz mü? Nasıl? Bal gibi vallahi. Ama işte insanın elini kesiyor bak. Hep kollarım yara oldu, kesildi. Ha? Aa şurada dolu var ha bak. Bak. Şunlar da güzel oluyor böyle eşki eşki bak. Gördünüz mü? Bal bal. Öbürlerinin tadı da mayhoş, çok güzel. Çok lezzetli ya. Can Muhammed çok beğendi. Şunu da elimde. Yeter. Ay insan korkuyor. Ay ayağıma battı bak, diken battı. Bak. Bak böyle dikenli dikenli görüyor musunuz? Dur. Odaklasın. Arkadaşlar bakın domatesler de pişmeye bırakmış şimdi.
<laughs> Korktu, köpek geldi şuraya, korktu. Ay en son nerede kalmıştık bacılar? Pikniğe gidince çok yoruluyorum biliyor musunuz? En son galiba mangaldaydı değil mi? Pişiyordu, yedik işte, geldik. Çocukları duşa soktuk falan. Ondan sonra bulaşıkları orada yıkamıştık zaten. Eve geldiğimizde bir işimiz yoktu. Annem de şöyle un helvası yaptı arkadaşlar. Çok güzel olmuş ikinci tabağım. Un helvasını yiyorum. Birazdan da kahve içeceğim. Ama ben bu videoya yarın devam edeceğim. Çünkü az oldu ya. Onun için yarın devam edeceğim. Can Mehmet onu hayır bana verme. Yerden böcek bulmuş böyle karınca. Onunla şey yapıyor. He, kanatlı şey karınca. Sarı hiç bana yakışmamış. Farkında mısınız? Hiç. Düşürdün oğlum. Öyle yani. Baş ağrısı girdi yolda gelirken. Böyle var ya. Tepem derler ya. Aynı tepem yani. Başım tepesi ağrıyordu. Kendi kendine geçti öyle ama. İkinci günden selamlar bacılarım. Hazırlandım. Eve gideceğim. Günlerden perşembe bugün. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum biliyor musunuz? Yine böyle bir soğuk soğuk terleme, baş ağrısı. Kendimi halsiz hissediyorum. Efendim? Giydin mi? Neyse eve gidince görüşürüz. Annem çorba yaptı çocuklara. Yalancı tarhanaymış. Tadı çok güzeldi. İki tabak onu yediler ekmekli. Ben de az bir şey içtim. Eve gidince ne yaparım bilmiyorum. Tost yaparım ya. <laughs> Ne yapayım? Hadi bacılar, eve geleli çok oldu. Heh. Yemeğimizi yedik. Yemek ne yaptın derseniz tost yaptım. Kahvaltılık türü bu yani. Ondan sonra şunlar vardı evde bakın. Bunları biliyordum zaten. Hani diyordum ya benim evimde şu bıçaklardan. Benim bir tane daha siyah bıçak vardı yani. O Solingen'de. O yok, kayıp o. Şöyle iki tane daha çıkardım. İki tane daha kaldı. Şöyle bunlar çok keskin. Şunlar şey yapın. İsveç bıçağı bunlar. Çok keskin olmuyor. Burada kalsın da yıkarım. Şunu da bakın şöyle. Bir de şöyle soyacağım vardı. Bundan Nesrin abla göndermiş hepsini. Bunu da bir yıkayayım. Şunu da diyorum ne yapsam acaba? Banyo kapısının arkasına assam. Ondan sonra o banyo kapısının arkasındaki askılı tekerleme gibi oldu. Şu kapının arkasına mı assam? Ama bunda da çok az yer var ya, olmuyor ya. Bir de hemen kırılıyor. Neyse şu dursun bakalım bir. Yarar işim.
Şey geldi ha. Telefon ekranı niye böyle çocuklar? Hı. Kendime tripod alacağım ya, unutturmayın da. Puf geldi, puf diyorum. Hurç geldi arkadaşlar. Nefes ne yapmışsın? Pijamalarını giydin mi? Katla kıyafetlerini kızım hadi. Bu klima ben burayı şey yaptım diye soğutur diye düşündüm ama klima soğutmuyor. Nasıl soğutur? Bir gün çalıştırırsan ancak etkisini gösterir. Ama o da çok sıcak oluyor ya. Dur şu pufu, o şeyi göstereyim size. Hurç işte he. Şey diyor. Ay ay. Şöyle bakın. İçindeki bazı şeyleri de koydum şey dolaba. Mesela ha nefesin, ay nefesin, ay hep dağıldı. Can Ahmet hayır hayır dur dur dur. Katlamıştım bak. Tamam oğlum bir şey yok. Çekil annem. Nefesin üstünde pijama takım var. Aha bakın mesela şöyle çoraplar arkadaşlar. Can Muhammed dur anneciğim. Hayır hayır. Ondan sonra nefesin mayoları. Şöyle şu takımlardan bak şöyle Can Muhammed'e. Daha sonra şöyle hani kışlık göndermişti ya Songül abla. Onlar var. Beresinden tut yani bak hep bikinileri. Şu takımlar bak Can Muhammed'e göndermişti şey.
Anne bu da var. Böyle.
Songül abla. He, bu da bak mayosu nefesin.
Anne.
Bazı şeyleri de çıkardık değil mi Nefes'e? Senin o şey başka. Can Muhammed bırak onu.
Ne? Anne başka Elsa'lı bir şey vardı ya, bile altın şurası vardı. O.
Ha, değil mi?
Kalpli şey. Anne de.
He, onu yani bunu çok şükür.
Anne.
Dur oğlum bu kapandı mı? Aa bunun şey başarısız mı olmuş? Dur. Dur oğlum dur. Bak olmuyor.
De.
Şey yaptım.
Anne. Anne.
Dur dur şunu ben buraya koyayım hele Can Muhammed. Bunun yeri burada güzel.
Oo. Anne. Anne.
Oğlum lütfen Can Muhammed dur şu çantaları şuraya koy. Hayır lütfen çekil çekil çekil. Anneciğim o olmaz hayır. Can Muhammed gel hadi oğlum gel.
Merhaba arkadaşlar.
Kapatıyorum gel.
Bugün Hurç'ta. Merhaba arkadaşlar. Bugün Hurç'ta Hurç'u gösterdim.
Nefes gel saçını toplayayım arkanı dön. Gel göster bak Nefes'in pijaması böyle. Ay Can Muhammed dur zaten kumandanın üstüne basıyorsun. Bir şey göstereceğim. Nefes metreyi ne yaptınız? Bak burada. O fırın dolabı alacağım ya inşallah Allah nasip ederse. Onu nereye koyacağım biliyor musunuz? Hani yorumlarda görüyorum Nazlı nereye koyacaksın diye soruyorlar onun için. Burası arkadaşlar şöyle ölçtüm bakın. 60 santim ölçtüm tam oldu yani. Hatta biraz fazlalık kaldı bakın. Görünüyor mu? Vallahi böyle idare edin. Tripod alanda bak. Şurası şöyle 60 santim.
Tekrardan yapayım da ne olur ne olmaz. He bak 60 bak. Şurası 60. Şey de var. Mesafesi de 3 santim falan kalıyor yani. Şeyi de göstereyim. Hani Nazlı niye L koltuk yapmıyorsun diyorsunuz ya. Onu da size göstereyim. Arkadaşlar koltuğu. Önceden gösterdim ama hani yeni gelenler galiba. Bilmiyorum bakın. Şimdi burası çıkıyor. Şu var ya. Burası çıkıyor bak böyle. Ama burası birleşik. Gördünüz mü bak. Böyle birleşik. Hatta annemle bir ara şey düşündük. Oturayım da. Hatta annemle bir ara şey düşündük. Bir testere <laughs> alacağız. Gerçekten bir testere alalım. Orayı keselim. Ondan sonra diğer tarafını da keselim. Hani böyle L yapalım. Ama sonra düşünsene onu kessek ne kadar şey olur değil mi? Tuhaf durur dedik. O yüzden yani bacılarım L onun için yapamıyorum. Hani diyorsunuz Nazlı L yap diyorsun ama olmuyor. Keşke olsaydı. Vallahi onu çıkarırdım ne güzel. Çok güzel köşe takımı olurdu. Öyle değil mi? Süper olurdu. Olmuyor ama dediğim gibi ne yapayım? Böyle kullanırım. Boş ver. Bunları söyleyeyim dedim. Ne bir şeyini al, cüzdanını al. Şu cüzdan da içindeydi. Al. Başım bugünlerde benim çok ağrıyor. Çok çok çok. O örtüyü şeye sereceğim. Ev turu çekeceğim diye koltuk örtüsünü kaldırdım. <laughs> Onu da annem tam hani giderken çekmiştim, annem giderken. Örtüyü de katladım, dolaba koydum, şey yapmadım. Sermedim, şimdi onu sereceğim. Koltuk örtüsünü sereceğim. Hep şurayı göstereyim, unutmadan aklıma geldi. Burayı ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Hani ben diyordum ya size şey yapayım. Folyoyla kaplayayım. Ay yorumları okudum. Bir tane bayan demiş ki buzdolabını kaplamış. Hiç demiş buzdolabının eski rengi gözüküyor demiş. Ben de gördüm resimde görünüyor. Bu da koyu renk tabii ki gözükecek. Ben de ne yapacağım? Tineri alacağım arkadaşlar. İyice sileceğim. Öyle kullanacağım. Yani olmaz, rengi kapatmaz. Ya bunu boyatacaksın. Hani mobilyacıda boyatacaksın. Ya da kendin böyle güzel bir boya alacaksın. Hani fırçayla boyayacaksın. Yoksa kaplamayla falan bu olmaz yani. Burada da izniniz olursa kapatayım. Yarın cuma. Cumamız mübarek olsun. Dualarımız kabul olsun. Hayırlı cumalar. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Bay bay yapın.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı, aferin. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.